Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Cumartesi tahminleri için Gambler'la beraberiz. 5 tane analiz çıkardı arkadaşlar. 5 maçın analizini yapacağız. Kombine tercihlerini paylaşacağız. Herkes hazırsa beğenileri attıysak yorumları da bizim yorumumuz bittikten sonra bekliyoruz arkadaşlar. Hoş geldin Gambler.
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşko'yun. Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Keşko'nun de dediği gibi 5 tane birbirinden güzel karşılaşmaları yorumlayacağız. Kombine tercihlerimizi söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yine bir hafta sonu cumartesi bülteni. Güzel de analizler çıkardığımızı düşünüyorum. Şimdiden bol şanslar dilerim.
Teşekkürler. Şans bizimle olsun arkadaşlar. 3 tane Süper Lig, bir tane İtalya Serie A, bir de Portekiz Ligi'nden bir maç değerlendireceğiz. Ama sizlerin yorumlarınız bizim için çok çok değerli. Lütfen beğenileri ve yorumları eksik etmeyin. İlk maçımız Süper Lig'den İstanbulspor Adana Demirspor mücadelesi. Gerçekten artık ligde kopan bir İstanbulspor var. Nasıl bir maç bekliyorsun? Adana Demirspor maçı yüklenir mi?
Evet, öncelikle İstanbul'dan biraz bahsedecek olursak İstanbul zaten ligden düşmeyi garantiledi arkadaşlar. Zaten son maçlarda yapmış olduğu performanslara bakarsak gayet de kötü gidişatları var. En son Alanyaspor'a karşı da 6-0 gibi bir skorla mağlup oldular. Yani genel anlamda kötü giden bir İstanbul var. Şöyle bir Adana Demir'e bakacak olursak da arkadaşlar ligde şu an için 11. sırada bulunan bir takım arkadaşlar. Yani her ne kadar şey olsa da küme düşme hattına biraz yakın. Tabii çok zor ihtimal düşmesi ama burada illaki maç kazanacaktır diye düşünüyorum. Çünkü son maçlarda biraz iki maç mağlubiyet aldılar. İki maçta berabere kaldılar son dört maçında. En sonunda Galatasaray 3-0 gibi skorla yenilmişlerdi. Orada da çok güzel futbol oynadılar açıkçası. Gol atma imkanı da yakaladılar, değerlendiremediler. Ya bu maçta taraftarına kendini affettirir diye düşünüyorum. Maç sonu iki tercih arkadaşlar. Bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, biz genelde kolay kolay tarafa gitmeyiz ama Gambler diyorsa bir bildiği vardır arkadaşlar. Adana Demirspor galibiyetine gittik bu maçta. İkinci karşılaşmamız Kayserispor Fatih Karagümrük mücadelesi. Karagümrük gerçekten geçen hafta aldığı 3 puan ilaç gibi geldi. Küme düşme hattından ayrıldı ama tehlike devam ediyor. Bu maçı da kazanması lazım. Ne düşünüyorsun maç için?
Evet, yani hatırlarsan bir önceki videolarda küme düşme hattında bulunan bir Karagümrük vardı. Ben de üstüne basa basa söylemiştim. Yani Karagümrük bu ligden düşmez. Nitekim de şu an son maçta yapmış olduğu performans ile 4-1 gibi bir skorla Antalyaspor'u yendiler. Şu an 15. sıraya çıktılar. Açıkçası bu maçı da ben es geçeceklerini düşünmüyorum. Biraz da Kayseri'ye bakacak olursak arkadaşlar, Kayseri'nin de iç saha performansı güzel açıkçası. En az bir gol atıp bir gol de yiyebiliyor.
Ya bu maçın keyifli geçeceğini düşünüyorum. Karagümrük'te bırakmayacaktır arkadaşlar. Bizim oynayacağımız maçta kombine tercihimiz KG var seçeneğidir. Her iki takımın da birbirine gol atmasını düşünüyorum arkadaşlar. Yani gol atacaklardır büyük ihtimal. Sürpriz seçenek olarak arkadaşlar skor tercihi vermek istiyorum. Yani bu maçın skoru 1-1 veya 2-2 bir skorla bitebilir. Skor tahmini tabii ki de sürpriz bir seçenektir. Sistem kuponlarında değerlendirebilir. Kombine tercihimiz KG var seçeneğidir.
Evet, KG var tercih arkadaşlar. Ana tercihimiz kombinelerde KG var. Ama 1-1 ve 2-2 gibi gollü bir beraberlik bekliyor Gambler. Sizler de bunu sürpriz olarak değerlendirebilirsiniz. Bir diğer maçımız Samsunspor, Trabzonspor Karadeniz derbisi. Samsunspor topladığı puanlarla kendisini küme düşme hattından uzaklaştırmıştı ama son maçlarda maç kazanamıyorlar ve yavaş yavaş da o hatta yaklaştılar. Bu maçta alacakları belki bir puan biraz daha rahatlatabilir çünkü ne olacağı belli olmaz bu ligde. Ne diyorsun Gambler bu maç için?
Evet, yani açıkçası dediğin gibi Karadeniz derbisi bayağı da zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. Ama arkadaşlar şöyle bir Trabzon'dan biraz bahsedecek olursak son maçları gayet güzel geçti. Yani farklı skorlarla kazanmayı da bildiler. Yani Trabzonspor'un maçları açıkçası arkadaşlar bayağı gollü geçiyor. Gol yönünden herhangi bir sıkıntı yaşamayan Trabzonspor var. Samsun'da az önce Keşko'nun söylediği gibi küme düşme hattına biraz yakın takım. Son maçlarda biraz performans kötü. Kötü performans sergilediler. Ya bu maç onlar için önemli. Burada illaki bir varlık göstereceklerdir diye düşünüyorum. Burada tabii ki de Samsun takımından da gol bekliyorum arkadaşlar. Trabzon'da da gol beklediğim için gollü bir karşılaşma bekliyorum. Maç sonu 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, gollü bir maç bekliyoruz. 2.5 üst tercihine gittiğimiz bir maç oldu arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Dördüncü maçımız Serie A'dan Sassuolo Inter mücadelesi. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence Gambler?
Evet, Serie A'da Inter zaten şampiyonluğunu garantiledi. Bu maça da açıkçası rahat çıkacaklarını düşünüyorum. Tabii ki de illaki en az bir gol bulacaklardır arkadaşlar. Sassuolo adına ise kötü bir maç. Çünkü küme düşme hattında bulunan bir takım arkadaşlar. Yani bu maçta kazanmak zorunda. Bu maça da istekli çıkacaklarını düşünüyorum. Son maçlarda biraz kötü geçti ama arkadaşlar bu maçı kazanmak için elinden geleni yapacaktır. Son haftalarda da açıkçası gol yönünden herhangi bir sıkıntı çekmiyorlar. Evinde özellikle güzel performans sergileyen bir takım ev sahibi arkadaşlar. Yani güzel, keyifli bir karşılaşma beklediğim için KG var seçeneğini önereceğim. İki takım da birbirine gol atar. KG var seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir arkadaşlar. Ben burada şöyle bir sürprize gireceğim. Sürpriz içinde arkadaşlar. Yani Sassuolo bence maçı kazanmak istiyorsa en az 2 gol atmak zorunda. Ev sahibi 1.5 üst seçeneğinde çok güzel bir oranı var. Yaklaşık 3 orana yakın bir oran arkadaşlar. Sistem kuponlarında ev sahibi 1.5 üst seçeneğini değerlendirebilirsiniz bu maçta.
Evet, sürpriz olarak ev sahibi 1.5 üst tercihi geldi arkadaşlar. Ama ana tercihimiz KG var tercihi bu maçta, bilginiz olsun. Son maçımız için Portekiz'e gideceğiz. Chaves Porto mücadelesi. Evet, Chaves son haftalarda küme düşme hattında, bu maçlar artık onlar için son maçlar diyebiliriz. Ama Porto'da Avrupa Kupalarında iyi bir seviyede maçı sıralamasını almak istiyor. Zor bir maç olacak, her iki takım da galibiyete ihtiyacı var. Ne düşünüyorsun maçın Gambler?
Evet, öncelikle şunu söyleyelim. Porto Braga ile kapışıyor çünkü arkadaşlar ligde şu an için 3. sırada bulunan takım Avrupa Ligi'ne gidecek. 4. sırada bulunan takım ise Konferans Ligi elemelerine gidecek. Haliyle de şu an için Braga 4. sırada 62 puanda, Porto ise 63 puanda. Tabii ki de bu maçı kazanmak için sahaya çıkacaklardır diye düşünüyorum. Üçüncülüğünü korumak adına. Chaves ise ligde şu an için küme düşme hattında bulunan bir takım arkadaşlar. Bu maçı da tabii ki de kazanmak zorunda. Şöyle bir her iki takımın son maçlarına baktığımız zaman arkadaşlar en az 2.5 üst seçeneği ve KG var seçeneği gelmiş durumda. Yani gol atıp gol yemeyi seven takımlar Chaves de bu maçı bırakmayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani ondan bir gol beklediği için tabii ki de Porto illaki en az 1-2 gol atacaktır arkadaşlar. Ya bu maçın ben üste gideceğini düşünüyorum. 2.5 üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir.
Evet, gollü bir maç geçmesini bekliyoruz. 2.5 üst tercih ettik arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. Evet, 5 maçı birleştirdiğimiz zaman 6.51 gibi bir oran var şu anda. Ama tabii ki bu maçları böyle değerlendirmemenizi tavsiye ederiz. En azından ikili üçlü kombinelerle daha riski azaltmış olacaksınız. Canlıdan da bu maçları takip edip çok daha güzel kazançlar kazanabilirsiniz. Bir Telegram grubumuzda bu maçları, bunun gibi benzer maçları takip ediyoruz ve güzel kazançlar sağlıyoruz. Emeğine sağlık Gambler, güzel bir video çıktı.
Teşekkür ediyorum. Evet, hafta sonuna güzel bir video çıktı. 5 tane maçı yorumladık. Sürpriz tercihlerimiz de var arkadaşlar. 2 maçta sürpriz tercihler önerdik. Yani sistem kuponlarını değerlendirebilirsiniz. Harici Keşkoyun'un de dediği gibi. Yani hepsini değerlendirmek zorunda değilsiniz. 2-3'lü şekilde kombine değerlendirebilirsiniz. Ayrıyetten arkadaşlar canlıdan takip etmeyi özellikle unutmayalım. Yani bol şanslar, güzel maçlar. Umarım full çekeriz.
Evet, 5'te 5 hedefiyle çıktık yola arkadaşlar. Hepimize bol şanslar. Bugün cumartesi günü, katıl günü arkadaşlar. Kurucumuz Cash önderliğinde rolling yayını yapacağız. Hepinizi bu yayına bekliyoruz. Katıl aboneliklerinizi almayı unutmayın. Yayında görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Herkesin bizi destekleyen, bizimle olan herkese teşekkürler şimdiden. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.